Köprücük kemiğinizde ağrınız oluşmuşsa, özellikle tutunma noktasında, özellikle de sternum dediğimiz göğüs kafesindeki ortasındaki kemiğe tutunma alanında bir ağrı oluştuysa, tabii ki bir travmaya bağlı olabilir. Bir kırılma, çökme, düşme veyahut da sportif faaliyet sonrasında gerçekleştiyse elbette ki bunun arkasında birincil olaraktan köprücük kemiğine bakılması ve oradaki sorunun üstüne eğilmek zorundayız. Bu öyle bir durumda değil de kronik uzun aylar, yıllar içerisinde gelişen ve süregelen bir durum ise şayet, o zaman bilin ki çapraz kalçanızda, ayaklarınızda, çapraz bölgedeki alt ekstremitenizde bir sorun yaşamaktadır. Bu ne demektir? Yani siz eğer diyelim ki bizim toplumumuzu genel olarak sağlak olduğunu varsayar ve öyle düşünür isek, o zaman sol kalçadaki yetersizlik ve yürüme adımına, eylemine katılma noktasında solu öne götürme gücünü kendinde hissetmezse sol kalçamız, sol bacağımız, o zaman bunu gövdeyi hep sağa döndürerekten, rotasyona zorlayaraktan yapmak zorundadır. İşte bu dönme, zorlanma noktasında hem köprücük kemiğimizin tutunma noktası sürekli gerilmekte ve oradaki bağların tutunma noktası dediğimiz entezit noktalarında ne ortaya çıkmaktadır? Alevlenme ortaya çıkmaktadır. İşte bu alevlenmenin süregen ve müzmin olmasıyla birlikte orada kireçlenmeler ve zamanla da orada da bizim iltihaplı alanlarımız oluşmaktadır. Özetle eğer köprücük kemiğinizde bir alevlenme tespit ettiyseniz bunun için elbette ki başvuru bakılmasında fayda vardır. Ama orada görülecek olan iltihabi süreç kesinlikle köprücük kemiğinin suçu değildir. Karşı çapraz kalçamızın yetersizliği yüzünden bir süspansiyon veyahut da adaptasyon mekanizmasıdır. O nedenle de alt taraftaki kalçanın dengesi, biyomekaniğin oturtulması köprücük kemiğinin o muzdarip olduğu durumdan çıkmasına yardımcı olacaktır.